Burada çok mu sırlar vardır?
Senin de sırların var. Niye buraya geldiğini bile daha demedin.
Nerede bir güzellik varsa illaki orada bir kavga da var.
Karaağaçta rüzgar hep tersten eser. Yol bilmeyenin yürümesi mümkün olmaz.
Öğretmenim, siz miydiniz? Hoş geldiniz.
Kızım ne bu halin? Ağladın mı sen?
Aa, şey, bir şeyler izliyordum da biraz duygulandım. Gözlerim dolmuş olabilir.
Ha, öyle diyorsun madem, tamam öyle olsun. E, rapor aldı dediler de ben de merak edip bir görmek istedim seni. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Bir şeyim yok. Öyle biraz geçmişe gittim de ben. İyi hissetmiyorum öğretmenim.
Ah canım benim. Gurbet nedir en iyi ben bilirim. Burada bir başına. Belli ki canını sıkan bir şey olmuş. Konuşmak ister misin? Ah canım benim. Genç yaşta neler yaşamışsın sen öyle. Hiç haberim yok. Halbuki dışarıdan bakıldığında öyle hayat dolu, öyle enerjik görünüyorsun ki.
Ne yapayım öğretmenim? Unutmaya çalışıyorum yıllardır. Belki kendime böyle pozitif, güçlü bir persona yarattım. Ama yalnız kalınca bugün o nikah masasında yapayalnız kaldığım günün acısı hala içimde. Taptaze.
İnsan işte. Ne güzel demiş Mevlana Hazretleri. İnsanı gördüklerinden ibaret sanma. Görmediklerinde ara. İçidir hakikatin resmi. Dışı sadece bir manzara. Biz sadece manzarayı görüyoruz.
Doğru.
Ee, peki Seyfettin? Hani anlattığın kadarıyla en saf, en temiz duygularla seninle konuşmuş. Gerçi bunları söylemek bana düşmez ama... Yani hiç mi olmaz? Belki.
Olmaz öğretmenim. Olmaz. Yani şimdi Allah var. Seyfettin Bey çok iyi insan. Çok temiz kalpli. Ama ben Ben üzerim onu. Kendimi biliyorum. Benim bu içimdeki kocaman boşluk onun duygularını mahveder. Bu evde kalmam da hata. Belki de taşınmam gerekecek. Evet. En doğrusu bu.
Seyfettin. Oğlum ne bu hal? Ne böyle ruh gibi dolaşıyorsun gece gece, korktum vallahi ya.
Şey başkanım, ben evde böyle biraz darlandım da yürüyeyim istedim. Siz de görmemişim, kusura bakmayın, olur mu?
Ne demek ya? Ne kusura bakması da. Şey bir şey mi oldu ya? Meraklandım şimdi. Yoksa bu geçen gece konuştuğumuz konuyla mı alakalı?
Mevsim Hanım evlenmeyi düşünmüyormuş başkanım. Görmüyor bile beni.
Allah Allah, o nasıl şeymiş şöyle ya? Gencecik kız niye evlenmek istemesin? Seyfettin, sen yoksa bu kızı üzecek bir şey mi yaptın ya? Yapmış olmayasın ha?
Başkanım olur mu öyle bir şey? Ben ne yapabilirim ki ona? Üzmüşler onu. Kalbini kırmışlar. Yıllar evvel sevdiği adam nikah masasında terk etmiş başkanım. Bir de anladığım kadarıyla kötü biriymiş. O da sevgiye, aşka olan bütün inancını kaybetmiş. Bana da boşuna ümitlenmeyin dedi, gitti.
He.
Başkanım ben bu böyle boş boğazlılığımdan ben anlatıyorum. Bunlar aramızda kalsın ama tamam mı? Ne olur aramızda kalsın.
Ya Seyfettin tabii ki aramızda kalacak. Niye? Yani gidip kime anlatacağım ki yani? Ben sen gibi gidip de anons odasından yani kasabaya duyuracak değilim değil mi? Neyse ama bu anlattıklarına bakılınca yani mantıklı düşünürsek yani seni böyle karalar bağlayacak bir durumun yok ki.
Başkanım beni dinlemiyor musunuz siz? Ben kırılıyorum ama şu anda lütfen.
Seyfettin bir dur Allah'ını seversen bir dur ya. Ben ne diyorum sen ne diyorsun? Bak iyi dinle. Yani bak kız sana yardım çığlığı atmış. Yaralıyım demiş. Ne demek bu?
Ne demek?
Yani seninle bir alakası yok demek öyle değil mi? Yani ne bileyim belki de kız böyle yaralarının sarılmasını bekliyordur böyle içten içe. Hı? Olamaz mı?
Tabii ya. O, onun da aşktan yana yarası var benim gibi işte. Bütün bunların benimle bir alakası yok ki aslında.
Nasıl yani? Bizim bilmediğimiz senin bir aşk acın falan mı var?
Başkanım Allah sizden razı olsun. Ben şu anda içime böyle bir umut ışığı doğdu şu anda ya. Yani ben onun yaralarını sarsam, yani yaralarını sarmak için yollar bulsam. Belki sever beni. Belki gerçekten tekrardan inanır.
Başkanım çok sağ olun ya.
Dur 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 Seyfettin, düşüreceksin beni ya.
Gerçekten sağ olun ya.
Hadi oğlum hadi tamam. Hadi doğru evine koş. Şey yavaş düşeceksin oğlum yavaş Seyfettin.
Münir, sen kimle konuşuyorsun gece gece?
Kedilerle konuşuyorum. Kedilere aşk hayatı hakkında bilgiler veriyordum. Ya kiminle konuşacağım ya? İşte çöp dökmeye çıktım.
Ne dedim ben şimdi ya? Bak hava çok soğuk. Hadi içeri gir, hasta olacaksın.
İşte geliyorum zaten.